Sıradaki Primarch'ımız ise Medusa isimli, sağ solu belli olmayan, havası sürekli fırtınalı, karası sürekli depremli olan yahşi bir dünyaya, Medusa'nın dağlarına düşüyor. Ama düştüğü dağ öyle normal bir dağ değil. Bizim Primarch da fark ediyor bunu tabi, bakıyor düştüğü yere. Etrafta değişik değişik elektrikli elektrikli garip garip ürünler falan buluyor. Ürünlerle delileşirken bir anda değişik böyle yılanımsı robotumsu bir yaratığı uyandırıyor. Robo yılan uyandığı gibi bizim Primarch'ın üzerine atlıyor. Primarch'la küçük bir kavgaya tutuşuyorlar. Primarch'ın yaptığı hiçbir şey robot yaratığa zarar vermiyor. Robot da bizim Primarch'ı yaralayıp kaçıyor. Bizim Primarch bunun üzerine bu yaratığı moleküllerine kadar yok edeceğine yemin ediyor. Yeryüzüne çıkıp Medusa'nın insanlarıyla karşılaştığında da onlara pek katılmıyor bu sebeple. Benim tutmam gereken bir yeminim var. O zamana kadar yalnız otuz bir diyerek Medusa'nın insanlarından uzak durmaya karar veriyor. Medusa'nın insanları da zaten kıyamet tellalı, kıyametin ta kendisi gibi isimler takıp arkasından amın oğlu uyandırdı yılanı belamızı sikiyor diye sövüyor Primarch'a. Videonun devamı YouTube kanalında.